Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmak için ortaya atılan fikir akımları. Ee, baktığımızda Osmanlı Devleti'nin e, Fransız İhtilali sonrasında e, milliyetçilik fikrinin yayılmasıyla Osmanlı Devleti'nde bir takım azınlık isyanları çıkmaya başlamıştır. Avrupa Devletleri'nin Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmasıyla da e, yavaş yavaş Osmanlı Devleti parçalanarak yıkılmaya yüz tuttuğunu görüyoruz. Bu dönemde Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmak için ve eski ihtişamlı günlerine geri kavuşturmak için bazı fikirler ortaya atılmıştır. Peki bu fikirler nelerdir? Temsilcileri kimlerdir? Etkili olduğu dönem nedir diye baktığımızda Osmanlıcılık fikri olarak ilk olarak başlayalım diyoruz arkadaşlar. Osmanlıcılık fikri ihtiyadı anasır olarak da bir gün karşımıza gelebilir. Etkili olduğu dönemden önce şuna bakalım arkadaşlar. Osmanlıcılık fikrinde biz şunu diyeceğiz. Osmanlı Devleti'nde oluşturan, yani Osmanlı Devleti'ni oluşturan, Osmanlı Devleti içerisinde yaşayan bütün milletleri adalet, eşitlik, hürriyet ölçüleri içinde bir arada tutmaya biz Osmanlıcılık fikri diyeceğiz. Ee, baktığımızda aslında e, Osmanlıcılık düşüncesiyle e, Osmanlı Devleti içerisinde yaşayan herkes can, mal, namus güvenliği devlet garantisi içerisinde almış, alınmıştır diyeceğiz. E, Osmanlıcılık düşüncesinde temelinde bu fikir yatacaktır. E, Osmanlıcılık düşüncesi ne zaman sona erdi? Yani baktığımızda da e, Balkan Savaşları'nın etkisiyle önemini kaybetmiştir. Çünkü Osmanlı Devleti'ndeki azınlıklar, Balkanlarda yaşayan azınlıklar Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklanıp Balkan Savaşları'nı başlatınca da Osmanlıcılık düşüncesi önemini kaybedecek. Temsilcileri kimlerdir dersek bir şifre geldi karşımıza. Şinasi namaz kıl. Şinasi, Namık Kemal, Ali Suavi, Mithat Paşa, Agah Efendi ve Ziya Paşa gibi kişiler Osmanlıcılık fikrinin önemli temsilcileridir arkadaşlar. Etkili olduğu dönemler nelerdir desek, ne zamanlardır desek, Tanzimat dönemi ve birinci Meşrutiyet döneminde de e, biz Osmanlıcılık fikrini göreceğiz. İslamcılık, ümmetçilik, pan-İslamizm olarak da karşımıza gelir. Burada dikkat etmeniz gereken cümle pan-İslamizm. Bir de arkadaşlar sık sık sorularda şunu görürüz. Pan-Slavizm. O zaman dikkat etmemiz gereken pan-İslamizm mi diyor, pan-Slavizm mi? Ayıralım. Pan-İslamizm yani İslamcılık, ümmetçilik anlamına gelirken ne demektir? Dini birlik devleti ayakta tutabilir düşüncesiyle İslam toplumlarını geldi cevabımız pan'ın. İslam toplumlarını Devletten ayrılmasını önlemek için ve tüm Müslümanları tek bir çatı altında toplama ister. Arkadaşlar öncelikle Osmanlı Devleti'ndeki İslam toplumlarının ayrılmasını istememek şudur. Osmanlı Devleti'nin içerisinde yaşayan İslam toplumları, Arap Müslümanları ve Türkler olarak arkadaşlar karşımıza gelecektir. Öncelikle bunların ayrılmamasını, daha sonra da dünya üzerinde yaşayan bütün Müslümanları bir çatı altında, yani halifenin etrafında toplamayı hedeflemiştir. O zaman dikkat edelim. Pan-İslamizm dediğimizde pan bütün demek. Hepsi anlamında gelecektir. Böyle terimlerde karşımızda. Yani pan-Slavizm dediğimizde bütün Slavları birleştirmek. Pan-Türkizm, Pan-Turanizm dediğimizde de bütün Türkleri birleştirmek. Pan-İslamizm dediğimizde de bütün Müslümanları e, İslam dini etrafında, yani halifenin etrafında birleştirmeyi karşımıza getirecektir. Temsilcileri kimlerdir dersek Said Halim Paşa, Mehmet Akif Ersoy, Ahmet Hamdi Akseki ve ikinci. Abdülhamit önemli temsilcilerindendir. Etkili olduğu dönem ne zamandır dersek ikinci. Abdülhamit döneminde, istibdat döneminde, yani birinci Meşrutiyeti ilan ettikten kısa bir süre sonra doksan üç Harbi'ni bahane ederek ikinci. Abdülhamit meclisi kapatmıştır ve ikinci Meşrutiyet'in ilanına kadar geçen süreye biz baskıcı dönem diye adlandırdığımız istibdat dönemidir. Bu dönemi Abdülhamit tek başına hükmettiği için Abdülhamit dönemi de diyeceğiz. Peki etkisini İslamcılık düşüncesi ne zaman kaybetti? Birinci Cihan Harbi'nde, yani Birinci Dünya Savaşı'nda Araplar İngiliz işbirliği içerisine girince önemini yitirmiştir. Açacak olursak Birinci Dünya Savaşı'nda Şerif Hüseyin önderliğinde Araplar Osmanlı Devleti'ne karşı isyan edince önemini kaybedecektir. Gelelim Türkçülük, Turancılık ya da Pan-Türkizm'e arkadaşlar. Ee, dünyadaki bütün Türkleri milli bir duygu ile birleştirerek Osmanlı bayrağı altında kuvvetli bir unsur olarak yeniden dünya devletleri arasına girmemizi sağlayacak düşüncedir. Yani biz bütün Türkleri bir Osmanlı bayrağı etrafında toplarsak eskisi gibi ihtişamlı günlerimizi dünya devletleri arasına gireceğimizi savunan düşüncedir. Baktığımızda Yusuf Akçura temsilcisi, e, Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin ve İsmail Gaspıralı önemli temsilcileridir arkadaşlar. Burada dikkatinizi çekmenizi istediğim bir kişi var. Ömer Seyfettin arkadaşlar. Diğerlerinden ayıran özelliği şudur. E, Yusuf Akçura, Mehmet Emin Yurdakul, İsmail Gaspıralı, Ziya Gökalp gibi e, Türkçülük fikrinin, düşüncesinin önemli temsilcileri genellikle akademik alanda, yani akademik alanda çalışmalar yapıp yazılar yazarken Ömer Seyfettin Türkçülük fikrini e, Türk çocuklarının e, öğrenebileceği bir seviyeye indirmiştir. Yani demiştir ki Ömer Seyfettin, hayır işte yetişmiş bir Türk genci akademik alanda Türkçülüğü öğrenmesine gerek yoktur. Hikayelerde kahramanlıklardan bahsederek, onların yiğitliklerinden bahsederek, Türklerin yiğitliğinden, kahramanlıklarından bahsederek daha çocuk yaşta milli duyguların kabarmasını sağlamalıyız diyerek Ömer Seyfettin hikayelerinde genellikle Türkçülük fikrini ele almıştır. Örnek verecek olursak işte diyet, başını vermeyen şehit gibi hikayeleri de aslında Ömer Seyfettin'in milliyetçilik düşünceleri içerisinde yer almıştır arkadaşlar. E, baktığımızda e, Türkçülük, Turancılık ya da Pan-Türkizm düşüncesi ne zaman etkili olmuştur desek arkadaşlar, ikinci Meşrutiyet döneminde özellikle İttihat Terakki'nin yönetimde etkin olmaya başlamasıyla daha da etkili olacak. Batıcılık ya da garpçılık olarak da karşımıza gelebilir. E, genellikle konularımızda pek yer almıyor ama bir gün karşınıza gelirse arkadaşlar hani biz bunu görmedik demeyin. Garpçılık veya batıcılık arkadaşlar Avrupa'nın izinden gitmeyi amaçlar. Böylece Osmanlı'nın tekrar ihtişamlı günlerine kavuşacağını düşünen bir düşüncedir. Batıcılık. Ee, Celal Nuri, Tevfik Fikret, Abdullah Cevdet, Süleyman Nafiz genellikle bunu, bu fikri savunmuşlar. Yani Avrupa'yı örnek alalım düşüncesi hakimdir. Lale Devri, Tanzimat döneminde etkili olduğu dönemlerdir. Özellikle arkadaşlar Lale Devri'ni hatırlayalım. Avrupa tarzında yenilikler yapılırken Tanzimat döneminde Batı tarzı edebi eserlerde verilmeye başlayacaktır. Müfredatımızda bazen görmesek de sorularda gördüğümüz bir e, düşünce var arkadaşlar. Ademi merkeziyetçilik düşüncesi e, ya da işte bir paragraf içerisinde veriyorlar. E, dikkatinizi çekerim. Ademi merkeziyetçilik dediğimizde e, fikir olarak federal yönetim ve liberal ekonomi ile devletin sürekliliğini sağlamak, yerel yönetimlerin, altını çizelim, yerel yönetimlerin yetkilerini arttırmak. Bir nevi federal yönetim şeklidir. Yani iç işlerinde serbest federal yönetimleri olsun, dış işlerinde de hep birlikte ülkeyi savunalım düşüncesi vardır. E, temsilcisi kimdir dersek Prens Sebahattin'dir. Etkili olduğu dönem ikinci Meşrutiyet dönemindedir. Ama çok böyle ağım şahım böyle çok savunulan bir düşünce olmamıştır. Bir soru gelsin sizlere arkadaşlar. Bir önceki videomda bahsetmiştim. Sömürgecilik ne zaman başlamıştı? Sömürge yarışları ne zaman başlamıştı arkadaşlar? Hangi olayla başlamıştı? Bu ikisinin cevabını bu videonun altına yorum olarak yazarsanız da e, geri dönüş yapacağımdır. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.